Arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Evet, iki tane adam aldım. Ee, şu da olsun. Bozuluyor. Sen de var. Evet, tamam, sen de var. Evet arkadaşlar. Oğlum siz niye geliyorsunuz lan? Neyse. Evet, hemen şu üstteki kutuyu almak için bekleyin arkadaşlar. Evet, bir kurtar diyor. Hı, elmas çıktı. Evet. Evet, ikisi de vuruyor. Başardım bu sefer. Evet, ben gidelim. Gidelim ben de buraya. Burada vuralım. Evet. Evet. On, ah be. Evet arkadaşlar. Evet, doksan yedi. Ben de vurdum arkadaşlar. doksan yedi. Oo. Evet. Evet, bir tane vuruyorum, vurdum. Buraya kadar gidiyordu. Evet. Vuruyorum. Vurdum vurdum. Evet arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar ya. Hiç abone olmuyorsunuz. O zaman ben üzülüyorum. Evet. Ee, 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 elli bin istiyor. Bakalım açabiliyor muyuz? elli kalmış. Ama burayı herkes açar lan. elli kaldı diyor. Buradan sanki çok vuruluyor ya.
Vurdum geçtim gittim, bu kadar ya. Bir de şuraya açayım. Yeni yerler gelmiş abi. Yeni yerleri ben aç açmadan duramam. on K. Evet, on K yeter. Zıp. Zıp. Zıpla. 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 Zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Ah be, hadi çık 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 çık. Arkadaşlar çıkamıyorum, çok zor. Çıkmak imkansız. Çık abi ya. Hah, burada kaldım. Evet. Buraya çık. Oo, ikili attım. Oo, çok sıkıntılı. Hayır. Arkadaşlar ama çok zor ya buraya çıkmak. Evet arkadaşlar, buraya çıkmak bayağı zor. Şimdi biz bir tane bırak. Bunları da zaten üçlü atıyorum. Evet, bizimkiler burada. Oğlum vursanız hadi. Ne diyorsunuz? Oo, Rabbit bir milyon. bir milyonlu Rabbit yaptık. Evet arkadaşlar, Rabbit yaptık. Diyoruz. Ne bu kadar mı vurabiliyorum? Bakalım baş, başka Rabbit yaparız. iki milyon hemen yaparız. Arkadaşlar bu ona o da girmiş o. Kalenin içine attım ben. Bundan gelin. Size top yok mu? Vursanıza. Ben de vur. Bana para kastırırsınız. Ben de vurayım. Piu. Piu. Şimdi vur vur vur. Vur. Tamam, artık buradan atabileceğim. Oo, penaltı çekebiliyorum. Evet. Penaltı çekiyor hayatımın takım. Penaltı vurdu ve gol. Evet. Evet yaptık. İsabet oranı ve hız. Oy, oy, bayağı güçlü vurduk. Ta burada, burası penaltı yedi mi? Oğlum bura penaltı yedi. Oo, gol, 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 gol. Gol, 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 gol.
Evet. Çok uzaktan vurabilirim. Ha, oo, ben buraya direkt açtım. Bakın ben burayı açmışım. Zaten açmışım ben burayı. Arkadaşlar ben şurayı da açmışım. Galiba. Açamamışım. Buradan bir vuralım ve gol. Evet. Başka yeri de açalım. Şurayı da açalım. Aç bakalım. Yine buradan bir tane bırak. Evet. beş yüz. Evet. Bir tane daha vuralım. Ve of, çok iyi. Gidelim bir de şuradan bırak. Vur. Üf, bir milyon. Burayı açsam mı ya? Açalım bakalım. Azmış. Ben buraya şimdi bütün paralar gidecek. Buradan hiç vuramaz. Hmm. Ondan sonra hadi hadi. Vur. Hmm, çok iyi. Şimdi vuracağım lan. Of, bayağı bir vurdu. Sünger Bob. Hadi. Evet, şimdi şöyle bir gidelim. Bir hemen şuradan bir atak vurak. Ah be, gitti. Neyse arkadaşlar bir, bir şuradan çıkak da vurak bakalım. Şöyle ellerim çatısına tırmanıyorum. Ben Spider-Man oldum be. Gerçek Spider-Man den gerçek Spider-Man buna döndü ya. Evet arkadaşlar çıktım. Ah be yo, orası çok sıkıntı ya. Evet, çıkıyorum. Çıkıyorum. Evet arkadaşlar, hoppa çıktım. Burada bir tane var arkadaşlar. Sonra buraya çıktım. Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim.
Evet, şimdi buradan atıyoruz. Oha. Oy. Oh my god. Baby. Oha, bakayım gerçek mi? Bu gerçek mi? Evet, şimdi buradan vuruyoruz. Vuramıyoruz. Ha, vuramıyoruz. Buradan vurak. Buradan vuruluyor. Uuu, şimdi isabet olacak. Piu. Of be. Şuraya bir atlayalım. Atlayalım. Direkt açık ve açma. Açık açık. Beach. Evet, şimdi ışınlanalım. İki milyon olmuştuk. doksan K'lık. doksan K'lık bir tane açık bakalım. Oo, bunlar süper. Ya bunu çıka çıka ya. Evet, şuradan bir tane bırak. Gol. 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 Gol atıp duruyorum. Of. Of, gol atıyorum. Duruyorum. on yedilik atarım. doksan sekizlik atarım. Ve doksan altılık da atarım. seksen dokuzluk da atarım. Ve iki milyon oldu. Şimdi ise Revit yapma. Revit. Evet, sen yap, sen de yap, sen de yap, sen de yap. Yapsana sen de.
Ah ya, vuruyorlar. Evet, şimdi üç milyon istiyor. Hemen onunla yaparız kardeşim. Şöyle bırak biz. Şöyle uğrak. İstek böyle uğrarız. Şöyle uğrak. Oğlum bu ne? Burada oynuyor. Çok üzülmüş lan bunlar. Bunlar öyle ucuz ki. Çok ucuzmuş lan bunlar. Biz de alak. Evet arkadaşlar. Paramızı alak. Evet, şimdi şöyle bırak. Vur ve gol. Vur ve gol. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.